Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Mahmut Şahin, internet üzerinden yapılan tüketici işlemlerinde yasal haklar sonucu koşulsuz 14 gün olan cayma hakkı, tüketicinin hakkı elinden alındı dedi. Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Mahmut Şahin, Tüketiciler Birliği Kayseri Şubesi Başkanı Umut Karademir, Tüketiciler Birliği Avukatı Ayşenur Aktan'la birlikte Kayseri Adliyesi önünde açıklama yaptı. Şahin yaptığı açıklamada şunları ifade etti.
Tüketiciler Birliği kurulduğu günden bu yana hak, hukuk, adalet noktasında çaba gösteren ve lazım olduğunda adalet saraylarının önüne gelen bir örgüt. Yapılanma. 1995 senesinde Türkiye'de kanunla ve tüketici hakem heyetlerinin kurulmasıyla tüketici hakları başladı. İlk yıllarda 20 bin civarında şikayet vardı. Fakat 2014 yılında 5,5 milyona kadar çıktı. Yani 95'ten 2014'e kadar tüketici haklarında bir gelişme kaydedildi. Fakat 2014'te 6502 sayılı kanunun çıkmasıyla bir milat oluştu, bir dönüm noktası oluştu. Ve tüketici hakları orada son buldu. Zirveden düşmeye başladı. 2014'te 5,5 milyon olan şikayet 2021'de 300 bine düşürüldü. Bakın düşürüldü. 2014'ten 2020 günümüze kadar 8 senelik bir dönem tüketici hakları açısından bir fetret dönemidir. O günden beri bu fetret dönemini yaşıyoruz. Çıkacağımıza dair ümidimiz de kalmadı. Geçtiğimiz hafta bir yönetmelik yayınlandı. Ve bu yönetmelikte bir hak daha alındı tüketicinin elinden. Daha önce bankalar konusunda tüketicinin bütün hakları tüketicinin elinden alınmıştı. BDDK'ya, Merkez Bankası'na yetki verilerek ya da yönetmeliklerle bu haklar alınmıştı. Ondan sonra taahhütlü aboneliklerde kanunla verilen hak bir yönetmelikle, hatta görüş yazısıyla alındı. Bir görüş yazısıyla bir kanuni hakkın alınmasını yaşadık. Şimdi de uzaktan satışlar, yani mesafeli sözleşmelerde belirtilen hususlarda bir değişiklik yapıldı geçen hafta. Ve tüketicinin iade hakkı, yani cayma hakkı dediğimiz 14 gün içerisinde herhangi bir gerekçe göstermeksizin bir ceza bedel ödemeden vazgeçme hakkı bitirildi. Artık tüketici kanunda verilen hakkını kullanamayacak. Şimdi tüketiciye bu hak kanunla veriliyor. Fakat yönetmelikle daha küçük bir şeyle arkadan dolaşılıp alınıyor. Bunu yapan kim? Tüketiciyi Koruma Genel Müdürlüğü. Hani artık emin olun, çok üzgünüm bunu söylemekten ama tüketiciyi değil satıcıyı koruyan bir genel müdürlükle karşı karşıyayız. Hatta bir sene içerisinde, bakın çok değil, bir sene sonra herkes bizi anlayacak. Bu genel müdürlük şu anda dolandırıcıları koruyan genel müdürlüğe doğru koşarak gidiyor. Bunun farkındalar mı bilmiyorum. Ama Bu işler 5 tane uzaktan satış firmasının yöneticisiyle Ankara Çukurambar'daki lüks restoranlarda görüşerek, Boğaz manzaralı mekanlarda istişare ederek olmaz. Eğer böyle yapılıyorsa bunun için yanlış yapılıyor. Bunun bitirilmesi lazım. Tüketicinin Korunması Genel Müdürlüğü maalesef görevini tamamladı. Tüketicinin bütün haklarını teker teker elinden aldı. Artık kapatılmasına çok az bir zaman kaldı. Muhtemelen kapatılacak. Görevinizi tamamladınız, tamam. Tüketici hakem heyetlerini kapatsalar sıfır şikayet, %100 memnuniyet oluşacak. Sonra da çekilip diyecekler ki bakın Türkiye'de her şey çok güzel, hiç şikayet yok. Neymiş? Tüketici suistimal edebilirmiş. Ya niyet mi okuyorsunuz siz? Niyet okuyuculuğu mu yapıyorsunuz? Bu tarafta tüketiciyi suistimal eden yüz binlerce, bakın yüz binlerce uzaktan satış firması var. Patlama yaptı. Acayip dolandırıcılık. Biz bu yönetmeliğin iptali için Danıştay'a başvurumuzu yaptık. Bu yönetmelik iptal edilecek. Çünkü bu yönetmelik dolandırıcılığı artıracak. Fırlayacak dolandırıcılık. Bakın şu anda bile, daha 1 Ekim'de yürürlüğe girecek bu. Şu anda bile birkaç senedir hatta çok arttı. Hukuk adı altında bir takım ofisler uzaktan satışçılarla beraber kuruyorlar. Hani öyle danışman falan o avukat değil. Beraber kuruyorlar. Onlar herkese mesaj gönderiyor. İşte sizi icraya vereceğiz. Kargonuzu almamışsınız. İcra işlemi yapılacak ve milyonlarca borç takibi var. Şu anda bile bakın 1 Ekim'de kanun yürürlüğe girsin, bunun ne kadar fırladığını ve adaletin, adliyelerin, icra dairelerinin dosyalarla taştığını eseriniz olarak görün ve övünün. Evet, tüketici hakları öldü. Biz de dedik ki madem öldü, ruhuna bir Fatiha okuyup helva dağıtalım dedik. Şimdi arkadaşlarla gerek emniyet mensuplarına, gerek basın mensuplarına, gerekse de tüketici mahkemesinin çalışanlarına helva dağıtacağız. Ne yapalım? Ruhu şad olsun. Teşekkür ediyorum.